Şu an tarihimizin en zor anlarından biri. Şu an Ukrayna üzerindeki baskı en ağırlarından biri. Şu an Ukrayna çok zorlu bir seçimle karşı karşıya kalabilir. Ya onur kaybı ya da kilit bir ortağı kaybetme riski. Ya zorlu 28 madde ya da son derece ağır bir kış. En sıkıcı ve daha sonraki riskler. Özgürlüksüz, onursuz, adaletsiz bir hayat. Ve zaten iki kez saldıran birine inanmamız mı? Bizden bir cevap bekleyecekler. Oysa ben bu cevabı aslında 20 Mayıs 2019'da Ukrayna'ya sadakat yemini ederken özellikle şunları söyleyerek vermiştim. Ben Volodymyr Zelenski, halkın iradesiyle Ukrayna Cumhurbaşkanı seçildim. Tüm eylemlerimle Ukrayna'nın egemenliğini ve bağımsızlığını savunmayı taahhüt ediyorum vatandaşların hak ve özgürlüklerini korumayı Ukrayna anayasasına ve yasalarına uymayı görevlerimi tüm yurttaşların çıkarları doğrultusunda yerine getirmeyi Ukrayna'nın dünyadaki itibarını yükseltmeyi benim için bu bir protokol formalitesi değil bu kutsal bir yemindir ve her gün onun her sözüne sadık kalıyorum ona asla ihanet etmeyeceğim ulusal Ukrayna çıkarları gözetilmelidir yüksek sesli açıklamalar yapmıyoruz. Amerika ve tüm ortaklarla sakince çalışacağız. Başlıca ortağımızla yapıcı bir çözüm arayışı içinde olacağız. Argümanları öne süreceğim, ikna edeceğim, alternatifler sunacağım ama kesinlikle düşmana barış istemeyenin Ukrayna olduğunu, süreci bozanın kendisi olduğunu ve diplomasiye hazır olmayanın Ukrayna olduğunu söylemesi için bahane vermeyeceğiz. Böyle bir şey olmayacak. Ukrayna hızla çalışacak. Bugün, cumartesi ve pazar, tüm önümüzdeki hafta ve 7-24 esasıyla gerektiği kadar planın tüm maddeleri arasında en az iki tanesinin atlanmaması için mücadele edeceğim. Bunlar, Ukraynalıların onuru ve özgürlüğüdür. Çünkü diğer her şey işte buna dayanır